Ekopazar bu haftada iş dünyasının nabzını tutmaya devam ediyor. sekizinci Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal, ölümünün yirminci yılında kabri başında anıldı. Türk Hava Yolları'ndan tarihi imza. Taha Kargo Yönetim Kurulu Başkanı Emin Taha'dan Ekopazar'a özel açıklamalar. Dünya Ekonomik Forumu, Azerbaycan'ın dünyadaki prestijini bir kez daha gözler önüne serdi. Ertex Oto'nun yurt dışına uzanan başarı hikayesi. Skoda'nın yeni markası Octavia, Türkiye yollarına çıktı. altıncı Solarex Fuarı'ndan teknoloji harikası yenilikler. Çevreyi tehdit eden bitkisel atık yağlar geri dönüşüme nasıl kazandırılıyor? Fransa'dan çok renkli görüntüler. Türkiye'nin dört bir tarafında faaliyet gösteren Türk iş adamlarının yatırım öyküsü. Hepsi ve daha fazlası Ekopazar'da. Ekopazar başlıyor.